Bir kadın evinden çıktı, evin önünde beyaz, uzun sakalları olan üç yaşlı adam gördü. Onlara lütfen evime buyurun ve bir şeyler yiyin dedi. Biz eve beraber giremeyiz dediler. Kadın neden dedi. Yaşlı adamlardan biri cevap verdi. Onun adı zenginliktir dedi. Arkadaşlarından birini göstererek ve diğerini göstererek onun adı da başarı. Ben ise sevgiyim. Sonra ekledi. Şimdi eşinizle konuşun ve hangimizi evinize davet edeceğinize karar verin dedi. Kadın eve girdi ve olanları eşine anlattı. Kocası çok sevindi. Ne kadar harika dedi. Zenginliği davet edelim, gelsin ve evimiz zenginlikle dolsun dedi. Kadın, neden başarıyı davet etmiyoruz dedi. O sırada onları dinlemekte olan kızları sevgiyi davet etsek daha iyi olmaz mı diye sordu. O zaman evimiz sevgiyle dolar. Adam, bence kızımızın tavsiyesine uyalım dedi. Dışarı çık ve sevgiyi davet et. Sevgi bizim misafirimiz olsun dedi. Kadın dışarı çıktı, sevgiyi seçtiklerini söyledi ve sevgiyi evlerine davet ettiler. Sevgi kalktı ve eve doğru yürümeye başladı. Diğer iki arkadaşı da kalktı ve onu takip etti. Kadın büyük şaşkınlıkla, ben sadece sevgiyi davet ettim. Siz niçin geliyorsunuz diye sordu. Yaşlı adam cevap verdi. Eğer siz zenginlik veya başarıyı davet etmiş olsaydınız diğer ikimiz kalacaktık. Ama siz beni yani sevgiyi davet ettiğiniz için ben nereye gidersem başarı ve zenginlik de benimle birlikte gelir. Her nerede sevgi varsa başarı ve zenginlik vardır.